Hey dostum, kanalıma abone olup bildirimler tuşunu tümünü ayarlamayı unutma.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selam ve bereketi üzerinize olsun. Gençlik, videodan önce yani config'in yapımından önce bir gameplay izlettim. Gameplay'de telefon ne kadar akıcı olduğunu ve yakın temaslarda kasma ve donma olmadığını gördünüz. Şimdi config'in yapımını geçiyoruz arkadaşlar. Gençler, açıklamada vermiş olduğum linke tıkladınız ve karşınıza böyle bir sayfa çıktı. Yukarıdaki yeşil butona tıklıyoruz arkadaşlar. Burada 5 saniyelik bir zaman dilimini bekliyoruz. Zaman dilimi dolduktan sonra linke git deyip geri çıkma tuşuna bir kez tıklıyoruz. Tekrar linke git diyoruz. Ve karşınıza Mediafire sitesi çıkıyor. Noisy yakın temas süper akıcı 60 FPS config yazıyor. Tıkladık. Dosya indirildi. Şimdi açıyoruz. Şimdi arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa çıktı. Tıkladınız. Buraya çıkart dediniz. Yakın temas süper akıcı config yazıyor. Tıkladık. Files yazıyor. Basılı tuttuk. Kopyala dedik. Yukarı tıkladık. Cihaz hafızası dedik. Android data dedik. En aşağı indik. Com.tencent.id'ye girdik. Sağ alttaki yeşil butona tıkladık. Tüm dosyaları uygula, değiştir dedik. Ve arkadaşlar config'imizin yapımı tamamlanmıştır. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.